Kırklareli Doğa ve Hayvanları Koruma Derneği Başkan Yardımcısı Güzin Elman Kurtulmuş ile bir araya geldik. Sokak hayvanlarına yönelik gerçekleştirmiş oldukları çalışmaları aktaran Güzin Elman Kurtulmuş, hayvan sevgisinin küçük yaşta öğretilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
Yaptığınız çalışmalar nelerdir?
Birkaç proje birden yürütüyoruz aslında. Belediyenin desteğiyle kısırlaştırmaya çok önem veriyoruz. Bölge bölge arkadaşlarımız var, besleme yapılıyor. Be- yine belediye başkan yardımcısı sağ olsun destek oldu. Ee, büyük marketlerle ve yemek fabrikalarıyla, restoranlarla görüştüler. Biz onların organizasyonunu yapıyoruz şimdi. Malum ekonomi çok e, iyi değil. Onların verdikleri yemekleri belirli arkadaşlarımıza vereceğiz ve onlar dağıtımına devam edecekler. Beslemelerimiz her zaman devam ediyor kendi çabamızla, kendi ekonomimizi yettiğince.
Belediyeyi yeterli buluyor musunuz?
Belediye hangi konuda yeterli? Bir kere barınak çok inanılmaz güzel çalışıyor. Kısırlaştırma konusunda maksimum bir desteği var. İlçeler de aynı şekilde, yani ilçelerde de yeni barınaklar kuruldu, kısırlaştırma yapılmaya çalışılıyor. Ve her birinde bir tane şey veteriner var en azından. Ama yetişmiyor çünkü bir kere şöyle bir problem de var. Sahipli hayvanların da kısırlaştırılması gerekiyor. Çünkü sahipli hayvanların yavruları oluyor ve o yavruları istemeyince onları atıyorlar ve sahipsiz hayvan çoğalıyor. Yani özel idarede de çok çalışıyor, belediyede çok çalışıyor ama yine de yeterli olmuyor. Bazen bakıyoruz ki belediye de söyledi hatta, farklı renkli küpelerli köpekler atılmış. Yani Edirne'den atılmış, başka bir yerden atılmış. Yani kalkıp Edirne Belediyesi atmıyor tabii ki. Oradaki kısırlaştırıyorlar. Kısırlaştırdıkları halde bakmadıkları hayvanları gelip Kırklareli'ne atıyorlar. Köylerden atıyorlar. Yani çok inanılmaz ciddi bir proje bu. Çok büyük bir çaba harcanıyor. Ee, üç ayda bir valilik toplantı yapıyor. Haftada bir neredeyse belediyede toplantı yapıyoruz. Dernek olarak neler yapabiliriz diye. Besleme noktalarını tekrar belirliyoruz. Paslaşmalarımız var. Dolayısıyla yine de hiçbirimiz yetemiyoruz. Yani maksimum çaba ama yani çok da e, kendi halimizden de çok memnun değiliz. Öncelikle annelerin çok eğitilmesi gerektiğini düşünüyorum. Annelerin hayvanlara, hayvan sevgisine duyarlı olması gerekiyor. Çok isterdim her bir çocuk herhangi bir hayvanla, kuşla, balıkla, kediyle, köpekle büyüsün ki e, o farkındalığa vararak yaşasın. Tabii bizim toplumumuzda çok mümkün değil. Apartmanlarda da bunlara bakmak çok kolay değil. Kırklareli çok müsait. O kadar çok bahçeli ev var ki keşke mümkün olsa böyle şeyler yapmak. Kadınlara daha çok emek verilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Bağış yapan vatandaşlar size nasıl ulaşabilirler?
Bağış yapan vatandaşlar bize dernek aracılığıyla ulaşabilirler. İ B A N'larımız var her yerde, dernek sayfamız var. Kırda Hayko diye Instagram'da var.
Ee, oradan da bize ulaşıyorlar. Zaten başka şeyler için ulaşıyorlar. Kedisini vermek isteyen, köpeğini sahiplendirmek isteyen, koruma altına alıyoruz. Yani çok kötü durumda, o sokakta olmaması gerekiyor, yavruları var, hasta. Yani biz de belediye ya da özel idare kadar inanılmaz çaba gösteriyoruz.